Sen 2 ayı aşkın bir süredir evdesin. Dışarı markete bile gitmedin. Evden dışarı adımını atmadın. Neden adımını atmadın? Bu karantina günlerinde seni evde kalmaya iten nedenler, sebepler neydi?
İlk olarak tabii ki kendi sağlığımı da düşündüm. Ama bu aslında bizim için toplumsal bir görevdi. Hala da görev, devam ediyor o görev.
Evet.
Çünkü bu aslında ülkeyi ilgilendiren bir olay. Yani belki de ileride savaşlar böyle olacak. Yani artık top tüfekle değil, savaşlar belki de böyle olacak. Dolayısıyla şu anda tüm ülkeler, 3. Dünya Savaşı da diyebiliriz buna. Tüm ülkeler bir savaş durumunda virüse karşı savaşıyorlar. Bu savaşta ön cephede bu sefer her zaman olduğu gibi alışılmış askerler değil, başka askerler savaşıyor. Sağlık askerleri savaşıyor. İşte sağlık personeli, doktorlar, sağlık alanında hizmet veren herkes savaşıyor. Onlar ön cephedeler. Hemen onların arkasında kamu askerleri var. Hala yaşamamızı sürdüren, hayati şeylere el atan kamu görevlileri var. Belediye çalışanları var. Dolayısıyla onlar o cephede savaş verirken bizlere burada düşen görevde evimizde kalıp bu savaşa destek olmak. Çünkü eğer ne kadar çok dışarı çıkarsak, ne kadar çok sosyal mesafeyi unutarak hareket edersek aslında düşmana yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani bu aslında baktığı zaman eski savaşlarda bir vatan hainliği. Yani karşı düşmana yardımcı olmak bir vatan hainliğidir. Biz virüse istemeden de olsa yardımcı olduğumuz zaman bana göre vatan hainliği durumuna düşüyor. O zaman ön cephede ölen sağlıkçılara ayıp. Çok büyük günah. Ön cephede savaşan diğer kamu kuruluşu personellerine ayıp. Yani onlara ihanet etmememiz lazım. Dolayısıyla bu salgın ne zaman biter, ne zaman bitmez bilemiyoruz. Çok bilinen bir şey değil. Ama bu savaşta bize düşen görev evde kalıp bu savaşta ön cephede savaşanlara destek olmak.